Ise, bunu kabul edenler ise bu ilim her birerleri zeka ve kavrayışta eşsiz olan kulların salihlerinin beyanlarıdır. Evet, bu ilim, bu tasavvuf ilmini işte her biri eşsiz zeka ve kavrayışta olan salih kulların, Allah'ın seçkin kullarının, ehlullah'ın beyanıdır. Yazmış oldukları kitaplar ortada. Onlar yalana tenezzül etmezler ve hakikati olmayan şeyi söylemezler. Ve zekilikleri ve kavrayışları, vehimleri ve hayalleri hakikatten ayırt edebilecek kadar kuvvetlidir. Onların o akılları artık öyle bir mertebeye gelmiştir ki o vehimden, hayalden, zandan kurtulmuştur. Onların bu kavrayışlıklarında vehimlerinin etkisi yoktur. Bu idraklerinde vehimlerinin, zanlarının etkisi yoktur bu ehlullah'ın, salih kulların. Ve bizim idraklerimizin yokluğu onların beyan ettikleri ilmin batıllığına delil olamaz. Eğer ki biz onların ifade ettikleri hakikati anlayamıyorsak bu bizim idrak kapasitemizin düşük olmasından kaynaklanıyor. Yoksa onların anlatmış olduğu hakikatleri, dile getirdikleri hakikatlerin olmadığı anlamına çıkmaz. Biz anlayamıyoruz o zaman. Dolayısıyla bu hakikatleri dile getiren ehlullah'ın eserlerini okurken anlayamadığımız yer varsa tamamen inkar edip böyle bir şey olmaz, bu kabul edilemez deyip atmamalıyız. Eğer böyle yaparsak, kendimizi bloke etmiş olursak o hakikate kapımızı kapatmış oluruz. Ne yapacağız o zaman? Anlayamadığımız bir şey, bir mevzu varsa beynimizin bir köşesine koyacağız. Vakti geldiğinde mutlaka o anlaşılacaktır. <clears throat> O an için henüz onu anlamaya ilmimiz yeterli değildir. O birikimimiz, ilmi birikimimiz o hakikati, o ehlullah'ın dile getirdiği hakikati, ifade ettiği o cümledeki hakikati idrak etmeye henüz yeterli olmadığı için biz onu anlayamayız, kavrayamayız. O zaman zihnimizin bir köşesinde bekleteceğiz. Şu an için kavrayamıyorum ama ileride kavrayabilecek düzeye Allah nasip ederse gelirim düşüncesiyle bekleteceğiz. Ta ki dedik ya, bu iş adeta puzzle'ın parçalarıdır dedik bu hakikate dair meseleler. Yapbozun parçalarıdır. Bunları tek tek koyduğumuz zaman, hepsini yerleştirdiğimizde resim tam manasıyla önümüze çıkacak. İşte bunun için sabırla o parçaları tek tek yerine koyacağız. Henüz anlayamadığımız yerler olabilir ama bu parçaları birleştirdiğimiz zaman, bu ilim bizde yer ettiği zaman işte hakikate dair o zaman bütün mevzular, yani o resim karşımıza çıkmış olacak. İşte o zaman tamam, demek ki benim şu zamanda anlayamadığım mevzunun yeri burasıymış deyip yerli yerinde onu kullanırız o zaman idrak açısından. Ve bizim idrakimizin yokluğu onların beyan ettikleri ilmin batıllığına delil olmaz diyen insaf ehlidir. Böyle insaf ehli oluyor. Ve bu insaf ehli inayet ehlidir. İnsaf ehline yardım edilir. İnsaf, hakkı yerli yerine koyan kişi demektir. Ve kalplerinde sadakat eseri bulunan zatlardır bunlar. <clears throat> Bundan dolayı